Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle el açması börek yapacağız. Videomuza başlayalım. Hamurumuzun yapımı için bir adet yumurta ve bir çorba kaşığı yoğurdu kabımıza aldık. bir çay bardağı sıvı yağ ve bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ekleyelim. Biraz çırptıktan sonra bir su bardağı süt ve suyumuzu ekleyelim. Şimdi kontrollü bir şekilde unumuzu eklemeye başlayalım. Bizim hamurumuz toplam yedi su bardağı un aldı. Markadan markaya farklılık gösterebilir. Şimdi yoğurmaya başlayalım. Hamurumuz toparlandıktan sonra ne kadar çok yoğurursak böreğimiz o kadar güzel olur. Yoğurma işlemimiz bittikten sonra hamurumuzu rulo haline getirip küçük parçalar keselim. Kestiğimiz parçalarımızı beze yapıp kenara alalım. Bütün hamurumuzu beze haline getirdikten sonra oklava ile biraz açıp yağladığımız tabağımıza alalım.
Tabaktaki hamurumuzun üzerine yağ sürelim. Diğer bezelerimizle aynı işlemi yapıp tabağımıza yerleştirelim. Her kata ve üzerlerine yağ sürelim birbirlerine yapışmaması için. Bu aşamadan sonra otuz beş kırk dakika kadar bekletirseniz hamuru açmanız daha kolay olacaktır ve yırtılmadan açılacaktır. Ama bizim vaktimiz kısıtlı olduğu için bekletemedik. O yüzden ilk yağ döktüğümüz hamuru açmakla başlayacağız. Yavaş yavaş her tarafından çekerek hamurumuzu açalım ve arada yağlayalım. Daha sonra peynirlerimizi koyup saralım. İlk yufkamıza gül böreği şeklini verip tepsiye alalım. Daha sonra yaptığımız diğer yufkaları da etrafından saracağız. Şimdi aynı işlemleri yaparak devam edelim. Gördüğünüz gibi bütün yufkalarımızı sarıp tepsiye yerleştirdik. Üzerine bir yumurta sarısı sürelim.
İsteğinize göre susam veya çörekotu dökebilirsiniz. Şimdi fırına girmeye hazır. yirmi beş otuz dakika yüz seksen derece fırında pişirelim. Fırından çıktıktan sonra böreğimiz bu şekilde görünüyor. Şimdi kesip sunumunu yapabiliriz. Gördüğünüz gibi içi de dışı da çok güzel pişmiş. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdiden afiyet olsun.